İnanın Eylül'e kadar da çok öyle bir büyük bir sirkülasyon olmadı. Yani kötü de değildi ama çok da iyi gitmedi. İşte biliyorsunuz Haziran ayında Avrupa Şampiyonası vardı. Eylül ayı ve Ekim ayı itibariyle tekrar döndü İstanbul'a o beklediğimiz turizm faaliyetleri. Fakat tabii inanın şeyde çok zorlanıyoruz. Yani çünkü bizim giderimiz Türk parasıyla, gelirimiz euro, dolar. O da artmadı. İşte son bir yıla baktığınızda %20'ler civarında artmış ama enflasyona baktığınızda herhalde %100'e yakın bir enflasyon yaşadık diye düşünüyorum yani resmi rakamlar bir tarafa. Bundan dolayı yatırımcılar da para kaybediyor, artı misafir de kaybediyoruz. Ama en büyük sorun bence dövizi baskılayarak enflasyonu düşük tutmak için sürdürülen bu ekonomik program en fazla turizmciye ve ihracatçıya zarar veriyor.
Yıllardır da zaten turizme çok nitelikli yöneticiler yetiştirmiş bir Levni grubundan bahsediyoruz. Aslında Aydın Bey'in dikkat çekmek istediği ve bölgedeki lider kişiliği sebebiyle sektördeki soruna atıf yapıyor. Biz de bunun için önlemler alıyoruz. Kendisinin verdiği vizyonla, bize verdiği inisiyatif ve vizyonla personelimize yatırım yapmak için birçok proje yaptık.
Bizim amacımız Tarihi Yarımada'nın en başarılı oteli olmak istiyoruz. Yani turizm pazarında da bence bundan sonra Handwritten ismini çok fazla duyacaksınız diye düşünüyorum. Başarılarıyla umarım tabii ki. Daha çok konseptimiz birebir kişisel hizmetin verildiği, daha böyle huzur ve güven içinde insanların konakladığı, Tarihi Yarımada'da her yerin yürüme mesafesinde olduğu, trafik çilesinden uzak olduğu, çok böyle değişik bir konaklama deneyimi yaşatacağımızı düşünüyorum.